Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri kargo uçağının Gürcistan'da düşmesi Türkiye'yi yasa boğdu. Türkiye şehitlerine ağlarken şehitlerin hikayeleri ise bakın nasıl yürekleri dağılıyor, izleyelim.
Kimi eş, kimi evlat, kimi babaydı. Hepsinin bir hikayesi, birçok hayali vardı. Geride yarım kalan hayatlar, hep tazeliğini koruyacak acılar kaldı. yirmi ailenin ocaklarına düşen kor Türkiye'yi dağladı.
Vatan için varız. Evladım da vatan için şehit oldu.
Düşen askeri kargo uçağında şehit olan yirmi askerimizden biri de bir çocuk babası hava pilot Yarbay Gökhan Korkmaz'dı. kırk bir yaşındaki Korkmaz rütbesini yeni almıştı.
İşte bu cuma geleceğim demiş. Azerbaycan'a gidiyor. Kargo uçağı kullanan kendisi. Yeni rütbe taktı, yarbay olmuştu. Hı hı. Ve Büyükçekmece'miz kan ağlıyor şu anda. Tabii ki çocukluk hayaliydi. Ee, aşağı yukarı işte yarbay oldu. Daha yeni bu Ağustos'ta taktı yarbay rütbesini. Maalesef kaybettik.
otuz bir yaşındaki hava pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir bir sene önce evlenmiş, Kayseri'de yaşıyordu ve gezmeyi çok seviyordu.
Hayallerin hepsini gerçekleştirdi kısa bir sürede. Geçen sene, yani bu sene Japonya'ya gitti, geldi, gezdi. Dünyanın her tarafını gezecekti ama olmadı, kısmet olmadı.
Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan'ın emekliliği dolmuştu. Mesleğini çok seven bir askerdi. Karabük'te yaşayan babası Mehmet Özcan'la son görüşmesini yirmi gün önce yapmıştı.
Sürekli yurt dışına gidiyordu. Her zaman bize söylemezdi yani gittiğini. İşte bu sefer gitmiş, bu hadise olduktan sonra haberim oldu. Dayısıyım ben de. Emekli dolduydu. Dolduydu da işte mesleğine çok meraklıydı. Çok severdi.
otuz bir yaşındaki şehit hava uçak bakım Astsubay Üst Çavuş İlhan Ongansa üniformasını giymiş, uçak kalkmadan önce babasını arayıp sohbet etmişti.
Kıyafetlerini giymiş. Uçakta sis var baba dedi. Uçağımız geldi dedi. Resmini koymuş. Ne zaman çıkacağım dedi. Ben gelince seni ararım. Gelince ararım dedi. Gelmedi. Gelmedi oğlum. Gelemedi oğlum. Daha hala yok. Getirsinler oğlum.
Evli iki çocuk babası Bursalı Astsubay Ramazan Yağız da hem köylüsü hem çocukluk arkadaşıyla aynı acı tesadüfü paylaştı.
Emre Sevinç, aynen bizim burada üç sene öncesi yine aynı tarihte on bir on bir iki bin yirmi ikide şehit olmuştu kardeşimiz. E, Pençe Kilit Operasyonu'nda. Vallahi her şey boğazıma kadar geliyor, hepsi kalıyor orada.
Sabah e, kendi yaptığı durumunda da zaten Emre'nin seneyi devriyesinde e, Emre kardeşimize de kendisi bizzat paylaşıyor. Yaklaşık olarak da bir dört saat sonra da kendinin şehadet haberini aldık.
E, çok acı bir durum.
yirmi yedi yaşındaki Eskişehirli hava uçak bakım üsteğmen Emre Mercan da şehit düşen yirmi vatan evladından biriydi. Şehadet haberini alan anne Ayşe Mercan'ın ağıtları yürekleri dağladı.